Yazar Uğur Eren yeni çıkan kitabını İş Dünyası mikrofonlarına anlattı. İzleyelim.
Efendim, kitaplar kimi zaman hayatımızdan kesitler yaratan, kimi zaman da karakterlerle özdeşleştirdiğimiz önemli unsurlar. Bizler de bugün stüdyomuzda önemli bir yazarı ağırlıyoruz. Yanımızda Uğur Eren var. Hoş geldiniz Uğur Bey.
Merhaba, teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim siz.
Ben deyim. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi aslında yeni çıkan bir kitabınız var. Şu anda da masamızda görüyor izleyicilerimiz ama öncesinde biraz sizi tanıyalım. Özellikle yazar kimliğiniz ne zamandan beri sizinle, ardından devam edelim sohbetimize.
Tabii ki ismim Uğur Eren, 36 yaşındayım. Uzun yıllar lojistik sektöründe çalıştıktan sonra son 4 yılımı yazmaya adadım.
Kaleminiz kuvvetliydi evvelinden beri anladığım kadarıyla.
Kalemin kuvvetlisinden ziyade gözlemlerimi kuvvetli olarak nitelendiriyorum ben. Çünkü etrafıma baktığım zaman sadece etrafıma bakmaktan ziyade neler dönüyor, nasıl hikayeler geçiyor bunları kaydetmeye çalışırdım hafızama.
Herhalde bunlar da zamanla kitap haline geldiler. Çünkü hikayede biraz sizden, biraz da çevrenizden kesitler görebiliyoruz.
Evet, öncelikle zaten gerçek olaylardan esinlenerek kaleme aldım. Etrafımda yaşanan olayları, kendi yaşadığım olayları kurgulamaya çalışarak bir kitap çıkardım ortaya.
Peki okuyuculara şöyle meraklandırmak adına da bunu sormak istiyorum. Nasıl bir hikaye bizleri bekliyor?
Öncelikle dramatik bir aşk hikayesi diyebilirim. Genç ve saf bir kişiliğin etrafında dönen hayatla pek alakası olmasa bile zorla o hayata çekilmiş bir insanın yaşadığı zorlukları, bunları atlatıp atlatamayacağını gösteren bir kitaptan bahsettim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün stüdyomuzda yazar Uğur Eren'le birlikte kitapların dünyasını aralamış olduk. Kendisine teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.